Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz tek tek hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat, bol güzellikler, bol gülücükler, bol çiçekler hiç eksik olmasın dileği ile. Evet, bugünkü videoma başlıyorum. Bugün neyle başlıyorum? Salon çiçekleriyle başlıyorum. Evet, bir tane benim de salon çiçeğim geldi. Ecrin. Babaannem bay bay de.
Bye bye.
Bay bay. Evet arkadaşlar, Ecrin'in de selamını aldınız. Torunum Ecrin geldi bugün. Evet sevgili dostlar, salon çiçeklerinin bakımı nasıl olur? Kışa doğru giderken nasıl bir yol çizmeliyiz? Nasıl bir vitamin uygulamalıyız? Nasıl bir kür vermeliyiz ki salon çiçeklerimiz daha da kuvvetli olsun, capcanlı olsun. Böyle kenarlarından taze taze sürgünlerini versin. Evet, bu bir ismi barış çiçeği, bir ismi yelken çiçeği, bir ismi kobra çiçeği. Bakın çiçeğini açtı, ucundan böyle dökmesini iyice bekliyorum. Bu tohumu mu diye soranlara bilmiyorum arkadaşlar, tohumu mu değil mi? Kendinin düşmesini bekliyorum ama şuradan şöyle bir kopartayım mı? Hayır, kopmuyor. Evet, bu da ne? Bu da starliçe. Bu da starliçe. Bakın arkadaşlar, bu da salon çiçeği. Bu starliçe hakkında bana çok sorular geldi. O soruları şöyle kısaca bir cevaplandırayım. Starliçe çok aşırı şekilde büyüyen çiçek türlerinden biri. Yani aşırı derken ya boyları, şu yaprak dalları 2 metreye kadar uzanabilen çok uzun yaprakları olan çiçek türlerinden biri. Bir özelliği de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Odadaki karbondioksiti emip oksijen salgıladığı, aynı şekilde salon çiçeklerinin aşağı yukarı %50'si bu civarlarda. Aynı bu da böyle. Bakın arkadaşlar, Bodur Paşa kılıcı. Bunun da bir özelliğine, bu da ortamdaki karbondioksiti emip oksijen salgıladığı, bu kanıtsal bir şekilde açıklanmıştır arkadaşlar. Hatta yatak odasında, çocuklarınızın odasında dahi bu çiçeği durdurabilirsiniz. Yani bulundurabilirsiniz. Bu çiçekler de aynı şekilde diğer çiçekler gibi kürlerden hoşlanıyor. Gerçekten çok hoşlanıyor. Ki niye hoşlanmasın desek şöyle bir problem var. Bakın ben her videomda söylüyorum. Saksı çiçekleri olduğu için, kendi ana ortamlarında olmadığı için biz bunlara belli bir aralıklarla kürler vermeliyiz ki bunların böyle yaprakları canlı, ışıl ışıl, pırıl pırıl olsun ki evet arkadaşlar, yüzümüze gülsün, odamızı güzelleştirsin, güzel bir görüntü katsın orta yere, değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi geçelim kürümüze. Nasıl bir kür uygulamamız gerekiyor? Ha, şunu da söyleyeyim. Barış çiçeği nasıl bir veyahut da paşa kılıcı nasıl bir toprağa dikmeliyiz, onu da söyleyeyim. Bakın ben en son verdiğimde kür, bayağı bir kür vermedim ben bunlara. Sulamasına şunu da bahsedeyim kısaca. Aa, buradan bir tane yavru geliyor, bebek geliyor. Bunu yeni gördüm.
Evet arkadaşlar, sulaması mümkün mertebe haftada bir veyahut da 15 günde bir kere vermeniz yeterli olacaktır. Çünkü çok fazla aşırı şekilde suya hani dayanıklı bir bitki ama barış çiçeği öyle değil. Barış çiçeği suya kesinlikle dayanmıyor. Onun için barış çiçeğinin suyunu haftada bir kere kesinlikle vermeniz gerekiyor ki böyle güzel olsun. Evet, bir de saksılarından bahsedelim. Salon çiçekleri çok köklü bitkiler olduğundan dolayı farkındaysanız salon çiçekleri genelde çok büyük saksılara dikiliyor. Hele starliçe mümkün mertebe, şimdi ben buna diktim. Bundan aşağı yukarı 1-2 yıl sonra, tabi ömrümüz var ise böyle taze yaprakları gelmeye başladı. Bu 1-2 yıl sonra daha da büyüdüğü zaman bundan bir numara büyük saksıya bu şekilde ve yani bir büyük bir büyük diyerekten bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, şimdi geçelim kürümüze. Evet, bakın arkadaşlar, şöyle elimde bir tane yumurta var. Bu yumurtanın şöyle beyazını, özellikle beyazını alıyorum. Çünkü beyazında protein oranı çok yüksek olduğundan dolayı bakın arkadaşlar böyle güzelce beyazını aldım. Bunu da şöyle hafiften, bunu da şöyle 1 litre suyumun içine evet karıştırdım. Ağzını kapatıyorum. Şimdi bunu güzelce çalkalıyorum. Bakın iyice çalkaladım. Altlı üstlü şöyle güzelce bakın yumurta bembeyaz köpürdü. Evet arkadaşlar, normalde diğer kalanşolara aşağı yukarı 5 litre suyun içine bir tane yumurtanın beyazını koyuyorum. Bunun içine de bakın 1 litre suyun içine bir tane yumurta beyazını karıştırdım. Böyle tam diplerine gelecek şekilde bu 1 litre su, bakın beyazları buradan böyle güzelce aktı gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, yumurtadaki protein oranı beyazda daha fazla olduğundan dolayı özellikle beyazını tercih ediyoruz ki çiçeklerimizi daha da coştursun, daha da güzel yapraklarının pırıl pırıl kendinin sağlıklı bir şekilde büyümesine yardımcı olsun. Evet, bunu da buradan şöyle arkadan geçiyorum. Bakın bunu böyle güzelce veriyorum. Evet. Barış çiçeğine biraz daha fazla veriyorum. Barış çiçeği gerçekten bunu çok seviyor. Kalan da şöyle starliçeye veriyorum. Bakın beyazı komple aktı. Şimdi bunun içine tekrar bir daha su dolduracağım.
Evet, tekrar bir daha su doldurdum. Bu sefer bakın gördüğünüz gibi suyum berrak. Kalanı buradan ne yapıyorum? Bunu iyice bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle güzelce tekrar üzerini dolduruyorum. Bu şekilde sizler de kesinlikle çiçeklerinize bu kürü uygulayın. Salon çiçeklerinize kışa girmeden önce. Çünkü gerçekten çok ihtiyaçları var. Kışın proteine daha da ihtiyaçları var. Çünkü güneşten vitaminlerini alamadıklarından dolayı salon çiçekleri ister böyle hani güneşten güneşi görüyorlar mı ama olsun, güneş ışınlarından illaki vitaminlerini kesinlikle ve de kesinlikle alıyor.
Bana baba.
Babaannem.
Sen bakıya gitti.
Efendim babaannem.
Bakıya gitti.
Bugün bir evdeydim babaannem. Bugün nereye gittim babaanne diyor.
Hadi baba.
Evet.
Bye bye.
Hadi hadi gel babay diyelim. Evet arkadaşlar, bakın bugün sizlerle böyle bu şekilde salon çiçeklerime ne verdim?
Bye bye.
Yumurta kürünü verdim. Evet arkadaşlar, bundan aşağı yukarı salon çiçeklerimize ne kadar bir zaman kür vermeyeceğiz? Aşağı yukarı bir ay boyunca hiçbir şekilde salon çiçeklerine kür vermeyeceğiz sevgili arkadaşlar. İnşallah bundan sonrası ne olacak? Buradaki yaprakları daha da güzel yuvarlak yuvarlak çıkacak.
Yaprak baba. Bana yaprak yaprak
Buradaki bakın arkadaşlar, şu kenarları da böyle çıkacak. Ecrin, bunlar ne olacak babaannem? Güzel güzel olacak mı?
olacak.
Ne kadar güzel olacak babaannem?
Bunu ama bu kokuyor.
Heh. Kokuyor mu babaannem?
Çok güzel.
Çok mu güzel babaannem?
Güzel mi?
Hı hı. Çok güzel değil mi?
Evet. Baba yapayım mı?
Baba yap hadi.
Bye bye. Bye.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün torunum Ecrin'le beraber size bay bay dedik. Evet sevgili dostlar, bugün benim yanımda eşlik eden torunum Ecrin vardı. Evet sevgili dostlar, burada çiçeklerimi çektim. Güzel bir şekilde tamamladım. Kürlerini de verdim, bitirdim. Bugünlük videomu kapatıyorum. Bir başka videomda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.